Endonezya, 183 milyon kişi. Pakistan, 140 milyon. Bangladeş, 115 milyon. Hindistan, 108 milyon. Mısır, 52 milyon. Nijerya, 40 milyon. Afganistan, 22 milyon. Somali, Cezayir, İran, Irak, Libya, Azerbaycan, Fas, Türkiye ve dünyanın dört bir tarafında yaşayan ve yaklaşık 1,5 milyar Müslümandan oluşan İslam dünyası. İslam, dünyanın en hızlı büyüyen dini. Avrupa'da İslam dininin büyüme hızı %142'lere ulaşmış durumda. Müslüman nüfusun sayısının yakın gelecekte daha da artacağı ve İslam'ın dünyanın en büyük dini haline geleceği tahmin ediliyor. Jeopolitik konumları nedeniyle İslam ülkeleri büyük bir güç olarak görülüyor. Ne var ki bugün kimi İslam ülkeleri arasında derin anlaşmazlıklar ve ihtilaflar bulunmakta. Hatta yakın geçmişte İran-Irak Savaşı, Irak'ın Kuveyt'i işgali, Pakistan-Bangladeş Savaşı gibi Müslüman ülkeler arasında geçen savaşlar yaşandı. Bazı Müslüman ülkelerde ise halen etnik ve siyasi sorunlar nedeniyle iç savaş ve çatışmalar sürüyor. Sonuçta İslam dünyasında belirgin bir dağınıklık, başıboşluk, ihtilaf ve merkezi otorite eksikliği yaşanmaktadır. Oysa İslam'ın özünde bir dağınıklık ve başıboşluk değil, birlik vardır.
Kur'an'da Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın ayetiyle Allah tüm Müslümanlara tam bir birlik ruhu içinde hareket etmelerini emretmektedir. Dünya bugün her yönden bu birliğe muhtaçtır. İslam birliğine.